Arkadaşlar merhaba. Bugün size Windows onda parlaklık sorununa kesin çözüm bulduğumu söylemek istiyorum. Umarım her, hepinizde bu çözüm işe yarar ve hepiniz rahata kavuşursunuz. O gözleriniz yorulmaz. Şimdi arkadaşlar piyasada ne kadar bu sorunla alakalı çözüm yolu varsa araştırmama rağmen hiçbir konu yani bulamadım abi, bulamadım. Kesin çözüm diyorlar, yok. O var diyorlar, yok. Bu var diyorlar. Microsoft falan diyor, işte bu var diyor, şöyle yap diyor, böyle yap diyor. Böyle yaparsan kesin olur diyor. Komut sistemini aç diyor. PowerShell'i aç diyor. Aygıt yöneticisini aç diyor. Oradan diyor driverları güncelle diyor. Tamam, driverlarınız güncel olmalı. Tamam. Driverlarınız güncel olmalı. Onun dışında o driver'ın içine giriyor. Aynı şu şekil. <laughs> Aynı şu şekil. <laughs> Tamam mı? Diyor ki ya kimisinde tabii ki bu sorun da hani sorunu bu şekilde çözülebilir daha doğrusu. Şimdi buraya giriyor işte falan diyor, bilmem ne diyor. İşte şu altta diyor belki diyor şunu tıklarsanız diyor olur diyor. Ya da diyor işte bunu yapacaksınız diyor. Şöyle yapacaksınız, bilmem ne yapacaksınız diyor. Arkadaşlar ben bunları denedim. Ben de sorun çözülmedi. Ben kendi sorunumu kendim çözdüm. Belki bir tane video yardım etmiştir ama o videoda da aynı bu şekilde benim yaptığım şey yoktu. Benzeri vardı. Hani benim izlediğim yol daha farklıydı. Neyse, saadete geliyorum. Arkadaşlar çözüm bu şekilde. Aygıt yöneticisi, yöneticisine girdik. Monitörlere tıkladık. İki kere. P N P monitör log standart diye geldi. Buna tıklayıp sürücüyü güncelleştir diyoruz. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyoruz. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver diyoruz. Buradan arkadaşlar genel P N P monitörü seçiyoruz. Seçmeden önce. Seçmeden önce arkadaşlar. Şimdi inanmayan arkadaşlar olabilir. Burada benim parlaklık ayarım yok. Şimdi parlaklık ayarım burada da yok. Şuraya tıklıyorum. Belki derler burada falan vardır diye. Burada da yok arkadaşlar. Hadi bakın. Şuraya tıklıyorum. Bunlar web üzerinden yardım da. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Burada da yok. Yani hiçbir yerde yok arkadaşım. Hiçbir yerde yok. Anladın mı? Hiçbir yerde yok. Buralarda gez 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 sabaha kadar gezersin, gözlerin bozulur. Arkadaşım buna tıklıyorsun. Sürücüyü güncelleştir. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at. Bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver diyorsun. Genel P N P monitöre tıklıyorsun. İleri diyorsun. Kapat diyorsun. Kapatıyorsun. Sonra F N artı F beş tuşuyla kavuşuyorsun. Kavuşuyorsun abi, kavuşuyorsun. Bak yine burada yok ama. Yine burada yok. Ama burada göstereyim arkadaşım var.
Ben format attım, çözüm bulamadım. Ben her şeyi denedim. Piyasada ne var ne yok her şeyi denedim. Sorunun çözümünü bu şekilde buldum arkadaşlar. Umarım hepinizin işine yarar. Hepiniz o güzel gözlerinizle güzel güzel bakabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Umarım bana destek olmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.